Müzeleri gezerken karşınıza en sık çıkan dinozorlardan birinin hangisi olduğunu hiç düşündünüz mü? Cevap büyük ihtimalle Diplodocus'tur. Kendisi Jura döneminin en ikonik, en tanınan devlerinden biri. Gelin bu inanılmaz canlının sırlarla dolu dünyasına şöyle bir dalalım. Diplodocus hakkında aklınızda kalması gereken ilk şey inanılmaz boyutu. Tam 27 metreye varan bir uzunluktan bahsediyoruz. Bu, onu bugüne kadar keşfedilen en uzun, bütün haldeki dinozor iskeleti yapıyor. Gerçekten akıl almaz bir rakam. Peki 27 metre ne kadar büyük? Şöyle gözünüzde canlandırın, standart bir tenis kortundan bile daha uzundu. Yani bir ucundan diğer ucuna yürüseniz bayağı bir vakit alırdı. Bu devasa canlıyı zihninizde canlandırmak için harika bir karşılaştırma, değil mi? Şimdi bir hayvanı gerçekten anlamak için onun dünyasını, yani yaşadığı çevreyi ve zamanı da bilmek gerekir. O yüzden hadi zamanda şöyle bir geriye gidelim ve Diplodocus'un evine bir göz atalım. Diplodocus, bundan yaklaşık 159 ila 144 milyon yıl önce, yani hepimizin bildiği adıyla Jura döneminde dünyada hüküm sürdü. Milyonlarca yıl boyunca yeryüzünde dolaşan bu canlı, o dönemin ekosisteminin en önemli figürlerinden biriydi. Bulunan fosiller bize onun Kuzey Amerika'ya özgü bir tür olduğunu söylüyor. Özellikle bugünkü Colorado, Montana, Utah ve Wyoming gibi eyaletlerde bolca kalıntısına rastlanmış. Genellikle de bitkilerin bol olduğu çayırlarda ve ormanların kenarlarında yaşamayı seviyordu. Şimdi geldik Diplodocus'un en ilginç yanlarından birine. Bilim insanları onun anatomisini tanımlamak için muhteşem bir benzetme kullanıyor. Çünkü vücut yapısı o kadar etkileyici ki adeta bir mühendislik harikası olarak görülüyor. Aynen bu, yürüyen bir asma köprü. Düşünsenize, 4 tane sütun gibi bacağı destek görevi görüyor, omurgası da o devasa gövdesini tıpkı çelik kabloların bir köprüyü taşıdığı gibi taşıyordu. İşte bu, doğanın mühendisliğinin ne kadar inanılmaz olabileceğinin canlı bir kanıtı. Rakamlara dönecek olursak, uzunluk 27 metre, tamam, kalçadan yükseklik yaklaşık 4,6 metre, bu da tamam ve ağırlık yaklaşık 30 ton. Bir dakika, sadece 30 ton mu? Evet, bu devasa boyut için şaşırtıcı derecede hafif kabul ediliyor. İşte bu gerçekten de milyon dolarlık bir soru. Nasıl oluyor da bir tenis kortundan daha uzun bir canlı beklenenden çok daha hafif olmayı başarıyor? Cevap, iskeletinin o eşsiz yapısında gizli. İşte sırrı bu, içi boş omurları. Bu benzersiz yapı, iskeletin ağırlığını önemli ölçüde azaltırken yapısal gücünden de hiç ödün vermiyordu. Doğa tam anlamıyla hafif ama bir o kadar da sağlam bir tasarım ortaya koymuştu. Tabii başka ilginç özellikleri de var. Mesela atınkine benzer küçücük bir kafası ve şaşırtıcı derecede küçük bir beyni vardı. Ağzının sadece ön kısmında kazık gibi dişleri bulunuyordu. Bir de arka bacakları ön bacaklarından daha uzun olduğu için ona böyle öne doğru eğimli, çok karakteristik bir duruş kazandırıyordu.
Şimdi de adının ardındaki gizeme gelelim. Bir dinozora neden Diplodocus denir ki? Bu ismin kökeni onun en benzersiz anatomik özelliğine, yani o meşhur kuyruğuna dayanıyor. Hiç düşündünüz mü? Bu kulağa çok bilimsel gelen isim aslında ne ifade ediyor? Gelin bu gizemi de birlikte çözelim. İsim Yunanca kökenli, diplos, çift, dokos ise kiriş veya çubuk anlamına geliyor. Yani Diplodocus kelimenin tam anlamıyla çift kiriş demek. Peki bu çift kiriş tam olarak nerede? Bu isim doğrudan kuyruk omurlarının altındaki özel bir kemik yapısına gönderme yapıyor. Her omurun altında örs şeklinde bir çift çıkıntı bulunuyordu ve işte bu özellik onu diğer bütün dinozorlardan ayıran bir imza niteliğindeydi. Tamam, yapıyı anladık. Peki bu benzersiz tasarımın amacı neydi? Doğa hiçbir şey sebepsiz yaratmaz. Bu çift kirişlerin de elbette çok önemli görevleri vardı. Birincil görevi kuyruğunu yerden yüksekte tutarken alttaki o hassas kan damarlarını ve dokuları korumaktı. İkincil ve çok daha heyecan verici görevi ise bu uzun ve güçlü kuyruğun kendini savunmak için adeta bir kamçı gibi kullanılmasıydı. Hatta o kamçıyı şaklattığında çıkan sesin inanılmaz derecede korkutucu olduğu düşünülüyor. Anatomisini az çok çözdük. Şimdi de bu nazik devin bir gününün nasıl geçtiğine, nasıl beslendiğine ve Jura dünyasında hayatta kalmak için neler yaptığına bakalım. Diplodocus tam bir otoburdu. O uzun boynu sayesinde hem yerdeki eğrelti otları gibi alçak bitkileri yiyebiliyor, hem de en yüksek ağaçların tepesindeki taze yapraklara rahatlıkla uzanabiliyordu. Bu da ona beslenme konusunda büyük bir avantaj sağlıyordu. Beslenme şekli ise oldukça ilginçti. Kazık şeklindeki o ön dişleriyle yaprakları dallardan bir güzel sıyırıyor ama çiğnemiyordu. Yiyecekleri bütün olarak yutuyor ve midesinde bulunan önceden yuttuğu gastrolit adı verilen taşlar yardımıyla öğütüyordu. Yani adeta midesinde bir değirmen taşıyordu. Sosyal hayvanlardı ve korumak için sürüler halinde dolaşıyorlardı. Yumurtlayarak yürüyorlardı ve tabii ki ana savunma mekanizmaları daha önce de bahsettiğimiz gibi o efsanevi kamçı kuyruklarıydı. Özetle işin kilit noktası şu. Diplodocus'u sadece devasa bir canlı olarak düşünmek ona gerçekten haksızlık olur. O, hafif yapısı, benzersiz iskeleti ve verimli vücut tasarımıyla Jura dünyasının en etkileyici mühendislik harikalarından biriydi. Bu 30 tonluk devin sadece bitkilerle beslendiğini öğrendik. Bu da akla şu kışkırtıcı soruyu getiriyor. Peki bu devi avlamaya cüret edebilen neydi? Jura dünyasının besin zincirinin en tepesinde kim vardı? İşte bu da bambaşka bir araştırmanın konusu.